Tabii bizler Vadi Belediye Başkanı olarak gerek Filyos Belediye Başkanımız, gerek Saltukova Belediye Başkanımız, gerekse Karapınar Belediye Başkanımız ve Çaycuma Belediye Başkanımız olarak Çevre Bakanlığı'nın Çevre Etik Değerlendirme Genel Müdürlüğü'nün Filyos'taki bir termik santral hususundaki ÇED raporu çerçevesinde, değerlendirme raporu çerçevesinde içerisinde Perşembe günü ayın 26'sında Filyos'umuzda bir toplantı yapılacaktır. Biz Vadi Belediye Başkanı olarak bir birliktelik hareket ediyoruz. Kesinlikle bu termik santralimizin hem endüstri bölgesi sanayi içerisinde kalması hasebiyle hem de vadide büyük bir tahribat ve çevre noktasındaki sıkıntı yaşayacağımızdan kesinlikle reddediyoruz, kabul etmiyoruz. Tabii ki Türkiye'nin enerji ihtiyacımız vardır. Biz termik santrallere karşı değiliz. Termik santrallerimiz özellikle kömürün bol olduğu bölgelerde, yerleşim merkezinden uzak, ormandan ve fabrikanın ulaşım noktalarından daha uzak bir noktada kurulması gerekiyor.
Elbette sanayicilerin bölgemize dönmesi, buralarda yatırım yapması bizleri sevindiriyor. Ama bu sanayicilerimizin termik santral yapmak için bölgemize gelmesi ayrı bir üzüntü kaynağımız. Şükür Allah'a ki biz çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bölge belediye başkanları olarak milletvekillerimizle, siyasilerimizle, valilerimiz, yöneticilerimizle birlikte bu bölgeye yatırım yapılabilmesi için gerekli her türlü hazırlıkları yaptık. Bu yönde taahhütlerimizin de arkasındayız. 26 Eylül günü yapılacak olan toplantıda Sayın İlçe Belediye Başkanımızın da söylediği gibi belediye başkanları olarak hepimiz hemfikiriz. Bu tipte bir yatırıma, bölgede bundan sonra yapılması gereken termik santrallere karşıyız. Bizler bundan ziyade mevcut termik santrallerde tüketilen yerli kömürün teşvik edilmesi beklentisi içerisindeyiz ki ilimizin ekonomisi biraz daha ileriye gitsin. Yoksa aksine tamamen tüketime yönelik olan ve atıklarını bölgemizde bırakacak olan, ithal kömürle çalışacak olan bu santrallerin yöremize girmesine kesinlikle karşıyız.
Bugün ilçe belediye başkanımız ve belde belediye başkanlarımızla birlikte Filyos'taki Sazköy'ünde yapılacak santralın ÇED toplantısı için toplanmış bulunuyoruz. Biz yerel yöneticiler olarak kendi aramızda konuşup toplanıyoruz ve kararlarımızı veriyoruz. Ancak bunu yapacak olan firma yetkilileri bizlerle bugüne kadar hiçbir irtibata geçip bizim görüşlerimizi de almamışlardır.
Ben bu konuda Filyos bölgesine yapılacak, yani Sazköy'üne yapılacak, Duran Holding'in yapılacağı termik santrala karşıyım. Bunun sebebi de mantar biter gibi. İşte bildiğiniz gibi Işıkveren'de Çates var, Eren Enerji var. Amasra'ya yapılmak isteniyor, bir de Filyos'a yapılmak isteniyor. Bu bütün kıyı şeridinin mahvolması demek. Dolayısıyla bu konudan dolayı biz bu konuda karşıyız. Ve 26 Eylül'deki toplantıya da orada da görüşlerimizi belirteceğiz.
Evet, arkadaşların dedikleri gibi, belediye arkadaşların dedikleri gibi termik santralın oraya yapılmasına hep beraber karşı olduğumuzu söz konusu olarak belirttik.